Arkamdan bir ses geliyor ama. Kaçtı. Yok, zıplayan kurbağaymış, öldü. Evet, ne var ne yok ekip. Bugün biraz e, dün yayınlanan G T A beş videosu ile ilgili konuşmak istiyorum. Grand Theft Auto serisi benim çok sevdiğim, çok beğendiğim bir seri değil ama G T A dörtteki multiplayer, biliyorsunuz bir multiplayer hastasıyım.
Team deathmatch.
G T A dörtteki multiplayer acayip hoşuma gitmişti.
Cleared for contact.
Özellikle polis hırsız diye nitelendirilen bir oyun tarzı vardı. Bir grup polis oluyor, bir grup hırsız ve kaçmaya çalışıyorsunuz ya da yakalamaya çalışıyorsunuz. Çok keyifliydi. E, dünkü yayınlanan videoda multiplayer tarafından herhangi bir açıklama yapmadılar. Sadece son beş on saniyede birkaç ekran gösterdiler. Ama gözüken o ki bir çok daha farklı araçlar gelmiş. Örneğin son gösterilen saniyelerde bir uçağın geçtiğini, bir jet uçağının geçtiğini görüyoruz. Aşağıda dönen bir kovalamaca ya da yarış tarzı bir oyun var. Ee, dolayısıyla Rockstar G T A'nın multiplayer tarzı oyununa ciddi anlamda yatırım yapmış ve ciddi anlamda destek gösterdiği belli oluyor. Gerçekten umarım bu sefer daha uzun soluklu bir oyun getirirler multiplayer tarafında. Çünkü G T A dördün multiplayer'ını belli bir süre oynamıştım ama daha sonra çok devam etmedim.
Shut out.
We've taken control.
E, fakat şimdi yeni güncellemeler eklenmiş. İşte kendi karakterinizi güncelleyebiliyorsunuz. Yeni şeyler alabiliyorsunuz. Araçlarınız varsa bunları güncelleyebiliyorsunuz.
U A V on standby.
Dolayısıyla daha uzun soluklu, belki birkaç tane de içine challenge koyabilecekleri bir multiplayer altyapısıyla karşımıza çıkabilirler.
U A V inbound.
Oyun enteresan bir şekilde bu arada sadece PlayStation üç ve e, Xbox üç yüz altmış serisi için çıkıyor. E, PlayStation dört ya da Xbox One için herhangi bir açıklama yapılmamış.
Hostiles have destroyed your U A V.
Bu arada özellikle dikkat ettim.
Confirmed.
Acaba en azından oyunun single player'i için bir co-op modu olabilir mi? Arkadaşlarımızla beraber co-op şekilde oynayabileceğimiz bir mod olabilir mi diye ama o da yok. Ee, dolayısıyla multiplayer'daki modlarla yetiniyor olmamız gerekiyor. PlayStation üç formatını alacağım. Xbox'ta oynamak istemiyorum. Dolayısıyla e, en son Last of Us'ı aldım. Last of Us'tan sonra da e, Grand Theft Auto beşi almayı düşünüyorum.
On me!
Bu arada single player'inde Grand Theft Auto beşin enteresan bir özellik var. E, eskiden normalde tek karakter kullanabiliyorduk.
Lightning strike on standby.
Bu yeni sürümde, yani Grand Theft Auto beşte üç ayrı
Reaper one one in from the west.
Lightning strike coordinates received.
karakteri e, kullanıyor olacağız ve Bunun enteresan olan kısmı bu üç ayrı karakteri tek bir görevde aynı anda kullanabiliyor olmamız.
Inbound.
Dolayısıyla bir karakterle örneğin bir baskın yaparken diğer bir karakterle arkadan o baskına bir sniper desteği verebiliyorsunuz. Bu videonun içerisinde var. Ee, ya da oyun içerisinde serbest dolaşım diye tabir edilen, yani herhangi bir görev peşinde olmadan oynadığımız zaman bu karakterler içerisinde değişim, anında değişim yapabiliyoruz.
That's a kill.
Ve bu karakterler o anda neler yapıyorsa oyun içerisinde e, o aktiviteye dahil olmamız mümkün hale gelebiliyor.
Stealth chopper on standby. Friendly stealth chopper inbound.
Örneğin bir karakter e, evinde ailesiyle beraber vakit geçirirken diğer bir karakter belki e, bir cinayet işliyor.
Talon one two, final attack Contact your mark.
Dolayısıyla bunu yaparken o dakikaya, o saniyeye anında ışınlanıp e, o karakteri canlandırmaya devam edebiliyoruz kaldığı yerde. Bu enteresan bir özellik. Single player'ını bitirir miyim bilmiyorum. G T A dördü bitirmemiştim. Ama e, dediğim gibi multiplayer tarafı benim için şu anda daha e, çekici ve ilgili olan kısmı. Çünkü multiplayer oyunları e, nedense single player'ı tercih ediyorum. Daha çok keyif alıyorum. Daha e, tatmin edici oluyor benim için. Özellikle bu hırsız polis diye nitelendirdiğim oyun modunu getirirlerse ve bu hızlı akıcı bir şekilde oynanırsa araçları da kullanarak o geniş e, G T A beş haritasında gerçekten çok eğlenceli dakikalar geçirmek, arkadaşlarımızla beraber oynamak mümkün olabilir.
U A V awaiting orders. Friendly U A V inbound. Confirmed. Hostiles have destroyed your U A V.
Bakalım, bekleyip göreceğiz. Çok fazla bir şey kalmadı zaten. Eylül ayında çıkacak oyun. Dolayısıyla e, Call of Duty yerine ya da Last of Us yerine oynayabileceğimiz farklı bir alternatif olabilir. Ama şu bilinen bir gerçek ki Rockstar gerçekten oyunlarına çok zaman ayıran, itinayla oyun çıkartan ve çıkardığı oyunları gerçekten çok iyi destekleyen, çok iyi e, destek veren bir yazılım firması, bir stüdyo. Dolayısıyla çok e, kötü bir sonuçla karşı karşıya kalacağımızı zannetmiyorum. Ben oyunu ilk çıktığı gün alacağım.
Lightning strike awaiting coordinates.
Dolayısıyla hiç beklemeyeceğim bile yorum ve e, incelemeleri.
Snatched him up.
Zaten çok fazla oyun almıyorum. Sadece belli kilometre taşı olmuş, gerçekten e, uzun süre oyun oynama zevki sunabilecek, multiplayer tarzı oyunları sunabilecek e, oyunları tercih ediyorum.
Friendly lightning strike inbound.
Ve tabii ki G T A beş e, sonuna geldiğimiz bu jenerasyon içerisinde multiplayer anlamında bence çok değişik ve yeni şeyler sunacak bir e, oyun gibi gözüküyor. Bu yayınlanan single player e, videosunda ufak bir e, not düşmüşler. Demişler ki multiplayer için ayrı bir video yayınlayacağız. Bu demektir ki e, multiplayer'i ayrı bir kefede e, son kullanıcılarla, yani oyuncularla paylaşmayı düşünüyorlar.
We're winning this fight.
Dolayısıyla beni heyecanlandıran kısmı bu. Ama tabii ki ekip G T A beş gelinceye kadar gene Black Ops iki ve Last of Us'la e, vakit geçirip en azından multiplayer'in zevkini bu oyunlarla çıkartmayı hedefliyorum.
G T A ile ilgili sizin düşünceleriniz neler?
Friendly U A V inbound.
G T A beşi almayı düşünüyor musunuz?
Shooter down.
Eğer düşünüyorsanız en çok ilginizi çeken özelliği nedir G T A beşte? En çok görmek istediğiniz şey nedir? Eğer bunları yorum kısmıyla paylaşırsanız en azından birlikte, e, G T A beşin beklentileri nasıl karşılayacağını ya da karşılamayacağını birlikte tartışmış oluruz. Evet, bugün G T A beşten anlatacaklarım bunlar. G T A beş videosunu bu arada linkini aşağıya videomuzun, e, açıklama kısmına ekliyorum. Oradan tekrar seyredebilirsiniz. E, detaylı olarak videoyu görmek isterseniz oradan inceleyebilirsiniz.
Objective parameters obtained.
Her zaman olduğu gibi iyi ve keyifli oyunlar diliyorum ekip. Görüşmek üzere.